Şimdi konutu konuşacağız. Malum Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın pazartesi günü bu yeni paketi açıklamasıyla birlikte yine Türkiye'nin gündemine yerleşti konut sektörü. Bu sıfır nokta doksan dokuz faizle iki milyona kadar ilk kez ev sahibi alacaklar için bir yeni finansman sunuldu. Sadece bu değil, içinde bu paketin üretime dair verilen birkaç destek var. Ama tabii ki yine vatandaşın söylendiği konu aslında faiz indirimi gelir gelmez fiyatların yükseltilmesi. Şimdi bu iş ne, ne kadar yarayacak, ne olacak, beklentiler neler? Ankara Üniversitesi Uygulamalı Bilimler Fakültesi Dekanı ve Gayrimenkul Geliştirme Yönetimi Başkanı Profesör Doktor Harun Tanrıvermiş'le birlikteyiz. Hocam merhabalar, hoş geldiniz yayına.
Çok teşekkür ediyorum Merve Hanım. Ee, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim hocam, siz sağ olun. Ee, şimdi hocam bu tabii iki yönden konuşuluyor. Aslında bir e, yine bu fiyatların hemen yükseltilmesi insanların çok tepkisini çekti. Özellikle takip edilen evlerde çok net bir şekilde fiyat artışları görüldü. E, bir de e, tabii ki iki milyona kadar e, olan evlerde ve ilk kez ev sahibi olacaklar için nasıl bir avantaj sağlar, nedir beklenti? E, bu iş biraz üretim tarafında da destek verecek mi paketin diğer ayrıntılarında?
Ee, öncelikle teşekkür ediyorum e, e, bu davetiniz için. Burada üç tane paket içinde üç tane önemli avantaj var. Bunlardan bir tanesi işte birinci paket e, iki milyon değerine, e, milyona kadar değerli olan konutlar için. E, burada yaklaşık bir nokta altı milyon gibi kredi kullanma imkanı getirilmiş ve faiz oranı sıfır nokta doksan dokuz, oldukça avantajlı. Ancak iki milyon değer milyona kadar değerli konut bulmak büyük kentlerde oldukça güç olabilir. Anadolu'daki e, özellikle küçük kentlerde önemli bir avantaj olabilir. Burada da tabii taksit e, yaklaşık yirmi iki bin lira gibi aylık bir taksit düşüyor ki hane geliri e, en az bunun iki katı olması lazım ki müşteri bunu kullanabilsin. Ben esasında ikinci paketi çok anlamlı buluyorum.
Hı hı.
İkinci paket şu: bir Nisan iki bin yirmi ikiden önce döviz e, tevdiat hesabı olacak veya fiziki altın olacak. Bunu Merkez Bankası'na getirecek ve e, bu kişi de iki milyon değerinde e, konut alabilecek. Burada tabii keşke şöyle bir, bu uygulama detayları henüz daha ortaya çıkmış değil. Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamasından e, sonra uygulama detayları ortaya çıkacak diye bekliyorum. E, bu buradaki iki milyon sınırı keşke beş altı milyona yükseltilebilse. Çünkü e, döviz tevdiat hesaplarındaki e, mevduatı bulunan e, kişi sayısı epeyce fazla. Fiziki altının da yastık altının önemli bir fiziki altın olduğunda değerlendirdiğimiz zaman e, iki milyon, beş altı milyon gibi e, konut değerine çekilir. Kredi imkanı e, yüzde elli değil de daha alt e, oranlara çekilebilir, kırklara çekilebilir. Böylece e, bunun e, piyasada e, konut edinimine ciddi etkisi olur. Ama en önemlisi döviz varlıklarının T L'ye dönüşmesi, altın yatırımlarının konuta dönüşmesi gibi önemli bir avantaj sağlayarak Türk ekonomisine katkıda bulunur diye düşünüyorum. E, ben geleyim üçüncü pakete, sizin e, üretim tarafı dediğiniz üçüncü pakete. Efendim Türkiye tabii e, son e, bir yıldan beri bir konut sorunu tartışıyor. Konut sorunu ama yanlış e, tartışılıyor e, kanaatimce. Tartışılan şey şu, efendim fiyatlarda ciddi artış oldu. E, acaba burada geliştirme sektörü, inşaat sektörü çok ciddi bir avantaj mı yakalıyor? E, yoksa yüksek bir gelir mi elde ediyor, yüksek bir kar mı elde ediyor gibi e, bir eleştiri olduğunu görüyoruz. Buradaki fiyat artışının altında yatan iki neden var. Birinci neden şudur. Türkiye genellikle iki bin on yedi yılına kadar yılda yüz on bin yeni konut binası için ruhsat alıyordu. Bu yaklaşık altı yüz elli bin ile yedi yüz bin civarında yeni daire demekti, bağımsız bölüm demek idi. iki bin on sekiz yılından itibaren bu sayı kademeli olarak kırk binlere kadar düştü. Dolayısıyla arz tarafı daraldı, üretim tarafı daraldı. İkinci tarafta şu, maliyetlerde yüksek bir artış oldu. Asgari ücret neredeyse iki katına çıktı. E, sosyal açıdan belki bu politika gerekliydi. Öbür tarafta malzeme fiyatlarında ciddi bir artış oldu. E, maliyet fiyatları e, hemen hemen e, katlandı. Şunu söyleyebiliriz, Ocak iki bin yirmi birden Şubat iki bin yirmi ikiye kadar maliyetlerdeki artış neredeyse üç kat. Konut fiyatlarındaki artış üç nokta iki kat.
Hı hı.
Konut sektöründeki e, hakim üretici, geleneksel üretici. Dolayısıyla burada maliyet artı karla çalışan çok sayıda işletme var. Maliyetler arttığı için fiyatlar artıyor. Ben üçüncü paketi çok anlamlı buluyorum bu açıdan. Neden anlamlı buluyorum? Bir, arz sorununa kısa dönemde Türkiye'deki konut fiyatlarındaki artışın temel alt, altında yatan temel neden arzın yetersiz olması. Bunun arza ciddi bir etkisi olduğunu düşünüyorum. İkincisi tabii fiyatlara etkisi. Siz de belirttiniz. Ben de kısa bir araştırma yaptım sizin davetiniz geldikten sonra.
Hı hı.
Son, son üç günde aşağı yukarı Ankara, İz, İzmir, İstanbul'da konut fiyatlarındaki artış Sayın Cumhurbaşkanımızın paketi duyurmasından sonra yüzde on beş ile yüzde otuz arasında. E, fırsatçılara da imkan vermemek lazım. Esasında bu çok iyi niyetle kaleme alınmış bir paket. Umarım e, ikinci pakette bir miktar değer yönünden iyileşme olur e, ve böylece birçok hanenin konuta ulaşa, ulaşabilirliğini, erişebilirliğini, uygun fiyatlı konut edinmesine katkıda bulunur. Üçüncü pakette şunun için anlamlı bulmamız lazım. E, yüzde kırka kadar tamamlanmış, e, asgari yüzde ellisi satılmamış olan projelere yirmi milyar gibi önemli bir kaynak sağlanıyor. Bu ne demek? Kabaca şuna bakalım. yirmi milyarı siz bu sektöre ayırdığınız zaman TOKİ yoluyla veyahut da e, diğer yollarla, diğer Çevre Bakanlığımız yoluyla e, yaklaşık e, yüz metrekare konut alınsa altmış altı bin yeni konut demek.
Hı hı.
yüzde ellisi e, yüzde kırkı tamamlanmış olduğunu düşünürsek yüz yirmi bin yeni konut piyasaya çıkacak demek. Böylece yarım kalmış, finansal güçlük çeken e, e, projelerin tamamlanmasına imkan verebilir.
Hocam,
Ama tabii bunlar önümüzdeki bir yıl içinde fiyat artışı yapmayacaklar. Bunu taahhüt etmiş olmaları gerekir.
şimdi ben de bunu soracaktım. Yani biraz aslında hani ben tabii vatandaş gözünden soracağım bu soruyu. Şimdi diyorsunuz ki mesela yüzde kırkı tamamlanmamış, e, bundan sonrası tamamlansın. İşte devlet o projeler bitsin istiyor, tamam. Ama şimdi fiyatlar yükselince e, doğal olarak yeni konut yapanlar da diyorlar ki ya zaten en uzak yerlerde bile artık olmuş iki milyon üç milyon.
Evet.
Yani normal şartlarda İstanbul'a uzak e, ama sınır bölgelerde bile iki milyondan satılıyor.
Evet.
O zaman ben merkezde neden bunu iki milyona ya da bir buçuk milyona daha düşüğüne satayım? Yani bizim biraz arz sıkıntımız evet var ama sanki biz ihtiyaca göre konut üretmiyor muyuz? Yani üretilen evler beş milyon sınırından başlıyor bugün yeni bina. E, çünkü müteahhit diyor ki benim maliyetim arttı ama bugün hani maaşı çalışan nasıl beş milyon liraya ev alsın? E, şimdi burada bir sıkıntı var. Konuta talep yok değil, talep çok ama arzda mı acaba bir sıkıntı?
Evet.
Yani sadece arz yok demek e, doğru değil sanırım. Biz yanlış bir arz mı üretiyoruz? Yani burada da bir sıkıntı yok mu? Ya bu mesela devlet eliyle düzeltilebilir mi?
E, elbette. E,
Yani emlak konut TOKİ aracılığıyla vesaire. Yani belli bir bantta sadece e, işte maaşı çalışanlara özel bunları yapıyoruz gibi olabilir mi?
Ben de zaten buraya vurgu yapmak istiyordum. Siz araya girdiniz.
Hı hı.
Çok teşekkür ederim. E, Türkiye'nin mutlaka, mutlaka konut siyasetini e, yeni baştan tasarlaması lazım.
Estağfurullah hocam, buyurun.
Özel sektör doğal olarak kent yakın çevresindeki çok yüksek değerli konutlara yöneliyor. E, belediye şirketleri, TOKİ, emlak konut, e, bunların da ne olması lazım? E, sosyal konut tarafına odaklanması lazım. Şu anda yüz hanenin elli sekizinin konutu var. Bu şu demek ki yüz hanenin kırk ikisi kirada olacak. Bunlar belki de hiç konut edinemeyecekler. Bir, bir kısmının konut edinecek düzenli gelir olmayacağı için. O halde sorun ne? Sorun şu. Konuta erişilebilirliği artırmamız lazım. Nasıl artıracağız? Konut maliyetinin yaklaşık yarısı arsa maliyeti. Hazine arazilerini TOKİ'ye bedelsiz devretmek e, ve üzerine bu e, TOKİ için ilave kaynak yaratmak, TOKİ'nin daha çok seksen metrekare, yüz metrekare gibi sosyal konutlar üretmesini sağlamak. Önümüzdeki dönem için bunu başaramaz isek eğer iki bin yirmi üç e, ve devamındaki yıllarda gerçekten bizi çok ciddi bir barınma krizi, barınma sorunu bekliyor gibi olabilir. Veya Eylül'de üniversiteler açıldığı zaman e, yeni kiralama talepleri olacağı için şimdi taban puan uygulaması da yok. Boş kontenjanlar dolarsa büyük kentlerde kira paralarında çok ciddi bir artış olabilir. Maaşlı çalışanlar kamuya da özel sektörde kira parasını ödemekte, konuta erişmekte güçlük çekebilir. Benim önerim e, iki tane. Birincisi sosyal konut. TOKİ, e, emlak konut ve iştiraklerini e, İller Bankası ve diğer imkanları mümkün olduğunca sosyal konuta yönlendirmek. İkinci büyük problemimiz var. Biz kent yakın çevresindeki boş arsa arazilerde e, Mümkün olduğunca marka konut üretmeye ağırlık veriyoruz. Halbuki kent çevresinde çöküntü alanları var. Dolayısıyla buralarda mutlaka e, rezerv alan ilan ederek e, müteahhit açısından bu bölgeleri daha e, inşaat yapılabilir hale getirip maliyetleri düşürücü önlemler almak lazım. Nitekim Nisan ayında esasında bakanlıklarımız önemli bir düzenleme yaptı. Konutta K D V ile ilgili net alanı yüz elli metrekareye kadar olan konutlarda yüzde bir ile sabitledi. Dolayısıyla yüzde on yedi K D V avantajı ortaya çıktı. Bu yeni düzenlemeden de bir miktar e, firma yararlanacaktır. Dolayısıyla burada arzda kısa dönemde bir e, artış olacak. Ama unutmayalım, yine de konut çok pahalı olacak. Biz arsayı konut maliyetini yarıya indirmek istiyorsak, dolayısıyla satış fiyatlarını aşağı doğru çekmek istiyorsak arsa bedelsiz olarak mutlaka TOKİ'ye gidecek. TOKİ bir kamu kuruluşu, hazine arazisi bu amaçla vatandaşların ihtiyaçlarını karşılayacak, konutlara yönelecek. Belediye şirketleri bu tarafa doğru yönlenmeli. E, çünkü belediyelerinde çok önemli e, süreçli aktörler olacak. Kurumsal şirketleri bu tarafa doğru yönlendirmek lazım. Sosyal konut, sosyal konut, sosyal konut. Bir başka şey daha var. İstanbul'da çok sayıda ofis binası var. Dolayısıyla bu ofis binalarında önümüzdeki dönem öğrenci için yurt diye ayırla, e, dönüştürmemiz lazım. Ve rezidans diye bunları yönlendirmemiz lazım. E, projede dönüşümlere ihtiyaç var. Yani sadece yeni de değil, mevcut boş duran yaklaşık altı milyon metrekarelik ofis alanı olduğu söyleniyor bazı raporlarda. Bunları hızlıca e, rezidans ya da nitelikli konuta dönüştürebiliriz. Bunlar mümkün. E, biz esasında e, kentin merkezini değil, çepe, e, kent çeperlerini daha çok e, odağa alıyoruz. Çünkü mülkiyet problemi yok. E, kentin merkezine odaklanmamız lazım. Merkezlerde çok ciddi fırsatlar var. Bunları değerlendirmemiz lazım. Kamu kaynaklarını da bu tarafa doğru yönlendirmemiz lazım. İnanıyorum ki üçüncü paketin arkasından bir yeni paket daha gelir.
Hı hı.
Sosyal konut siyaseti Türkiye'nin. Bu sosyal konut siyaseti de şu anda mutfaktaki belki e, e, yüksek kira, yüksek aidat sorununa e, bir çözüm getirebilir diye düşünüyorum ama tabii önümüzdeki iki bin yirmi iki yılı biraz e, sorunlu geçecek ama iki bin yirmi üçten e, bu anlamda umutlu olabiliriz. Bu proje, projelerin tamamlanıp realize olması iki bin yirmi üçün başı gibi olacak. E, şu anda yüzde ellisi tamamlanırsa, bir yılda da kalan yüzde ellisi tamamlanmış olsa e, beklenti iki bin yirmi üç başı için olmalı. E, bunun dışında tabii Batı ülkelerinde inanılmaz programlar var. Kira yardımı. Avrupa ülkelerinin şu anda çoğu hiperenflasyon riskiyle karşı karşıya ya da yüksek enflasyon riskiyle karşı karşıya. Biraz önceki değerli konuk da hocamız da bu konuya vurgu yaptı. Ee, yüksek enflasyon en fazla kirada oturanları vuracak. Dolayısıyla e, Avrupa ülkelerinin çoğunda hane başına e, gelir seviyesiyle orantılı olarak kira yardımı yapılıyor. Bizim belki kısa dönem için bir kira yardım programı gibi bir programa odaklanmamız lazım. Şu anda İspanya'da e, birçok Avrupa ülkesinde olduğu gibi Türkiye'nin bence buna ihtiyacı var.
Hı hı.
Umarım sayenizde bu mesajımız ulaşır ve bir kira yardım programı da gündeme gelir.
Şöyle diyorsunuz yani hocam, o sosyal yardım, yani sosyal konut dediğimiz, mesela bugün TOKİ'yi biz nasıl biliyoruz? Hiç evi olmayan, işte belli bir gelirin altında olan e, gruba e, TOKİ konut üretiyor ve onları öncelikliyor. Ama normal bir gelir seviyesinin üzerinde olan ve iki kişi çalışıp aslında konut alabilecek yeni projelerde üretilmeli diyorsunuz, doğru mu?
Kesinlikle. Ee, bir taraftan yatırımcı var, öbür tarafta kullanıcı var. Yatırımcı için özel sektör zaten nitelikli konut üretiyor. Ama kamu kuruluşlarının e, hiç konuta e, olmayan, yeni konuta ihtiyacı olan e, dar gelirli, orta gelir grubuna yönelmesi lazım. Öteki türlü e, kira parasındaki artış, fiyatlardaki artıştan e, halkın önemli bir kısmı e, ciddi olarak etkilenecek. Özellikle dar gelirliler, ücretli çalışanlar. E, burada siyaseti biraz ayırmak lazım. Yani konut siyaseti dediğimiz siyaset, e, kamu kuruluşlarının takip edeceği siyaset bence dar gelirli ve orta direk olmalı ve onlar için de uygun fiyatlı konutu piyasaya sürebilmeliyiz. Bunun yolları da gayet basit. Maliyeti azaltıcı önlem almak. E, maliyetin de yarısı arsa olduğuna göre arsa maliyetini e, sıfırlayacak önlemler var.
Hı hı.
Bunlar mümkün. E, bunları hemen herkes biliyor Türkiye'de. Bu önlemlerle e, kısa zaman dilimi içerisinde hele TOKİ gibi bir kuruluşun önemli bir, bir de tecrübesi var. E, Emlak Konut gibi kuruluşların önemli tecrübeleri var. Bu tecrübeden Türkiye kısa sürede bu sorundan e, bu sorunu çözüm e, olacak projeler geliştirebilir.
Hocam çok teşekkür ediyorum yayına katkı için, değerlendirmeleriniz için çok sağ olun.
Estağfurullah, ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Profesör Doktor Harun TANRIVERMİŞ ağırladık ve hem bu yeni açıklanan paketi hem de son dönemde çok sık konuştuğumuz konut fiyatlarındaki artışı, düzenlemeleri konuştuk.